Hepinize merhaba. XGamer TR'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bladeslinger bölüm 2'ye hoş geldiniz. Hatırlarsınız Chapter 2'ye geçip bölümü bitirmiştik. Buralarda bir yerde kalmıştık. Hemen açalım. Oyunun sesini biraz kısacağım. Ayarlara gelelim şuradan. Şuraya. Şuraya. Buradan. Bunlar değil müzik. Efekt. Tamam, bu kadar yeter. Bunlar ne? Tamam. Kalitesini nasıl düşürebilirim ki bunun? Kalitesini düşürmem gerekiyor. Çünkü çok kasabiliyor bazen. Ya çok değil de. Her neyse. Hatırlarsanız bak yine kastı, görüyor musun? Burada bir şeyimiz var. Şurada basalım neymiş? Bir dursam basacağım. Üf. Yeter ya. Şunu al. Sen de git şuna bak. Abi. Neyse. Çok canımız gitti. Şöyle konuş. Ne yapacağız? Oyun çok kasabiliyor. Ben buralara geçmenin yöntemini buldum. Şöyle bastım mı? Basılı tuttum mu geçiyor. Fakat ben izleyeceğim. Sizin için. Basılı tuttum mu geçiyor hızlıca. Fakat yapmayacağım öyle. Şunu açalım. Döndürelim. Ne oldu ben de anlamadım da. Şuradan bir yer mi var? Ne? Öyle. Kapatayım. Ups, yine kastı.
Bu da olacak. Gel gel gel. Bir tane daha. Tamam. Böyle kırdık bunu. Yanına koşalım. Şöyle yapalım. Yine mi aynısı? Ne yapacağım? Bir şey açıldı galiba. Az kapı ya yapmak da istemiyorum ki. Neyse yapalım hadi. Yapacak çare yok. Şurada muhtemelen taş var. Yeşil taşlar var ya. Almışım galiba. Peki. Ne yapacağız? Buradan gidemiyoruz. Pekala. Buradan gireceğiz sanırsam. Evet, doğru. Çünkü açık olan bir tek orası var. İçeride canavarlar olmaz. Minecraft gelecek. Galiba kömür arayışı diye. Üf. Sıkıştırdım. Oo, canım çok fazla gitti. Şuna bak. Bir tane al. Şuna bas. Şundan bir tane alalım. 72 ucuz. Oha. Para kalmamış. Neden? Neden lanet para kalmıyor ki? Oo, bir ben ne almışım aldım ya.
Yaptık. Evet. Canımız çok gitti. O yüzden iyi oynamak zorunda kaldım. Bunu ne işime yarayacak artık? Ne yapacağız burada? Ne için geldik? Ne için çıkacağız? Niye girdik ki biz oraya? Ki canavarla dövüşmek için girdiysek çok saçma. Ve lanet para kalmadı. Para önemli ya. Bu parayı alayım. Muhtemelen chapter 3'e biraz zor gireriz. Yine mi param yok? Al. Ha. 211 var. O ne kadar istiyor? 370. Ne yapalım? Bir şekilde ölmemeye çalışacağız. Ne yapacağım daha? Sembol yaptık. Ne yapayım, çizeyim mi? Vay. Arena modu. Biliyorum bunu. Sıkıştırdım. Çok hızlı geçiyor buralar. Allah. Aa, yapamadım. Allah, öleceğim. Şuna bas. Şu ne? Aa, bariyer. Şunu yaptık.
Sanki artistlik başladı. Bariyerim var. Şöyle. Şöyle. Tamam. Oyunda hala şuralar yüklenmedi. Onun ben de farkındayım. Param yok, alamam. Tamam, hemen geldi. Hemen al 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 al. Ya. Abi 354 var. 370 o da. Ölmek üzereyim yemin ederim. Acaba ölsem mi? Öleyim ya. Ölsem mi arkadaşlar ya? Lan oğlum bir anda gelme, korkuyorum lan. Oha. Biraz daha güçlü sanki. Öldürdüm. Öleyim ben ya. Öleceğim ben. Ha, ölmek de istemiyorum ya. Öldürün beni Allah aşkına, öldürün ya. Ya sen bir git buradan ya. Hah, öldük. Arzuladığım da buydu çünkü paramız yoktu bir. Yanlışlıkla bir şey mi harcadım acaba? Bir paramız yoktu. İkincisi de çok az canımız vardı. Ya ölmekten başka bir şey yapamazdık. Ölmemiz iyi oldu. Onu da yüklemesi uzun sürüyor ya. Ya. Keşke ölmeseymişim ya. Süper kalkan ya. Uuu. Ya abi ama yeter ya. Ne zor bölüm ya. Ben de böyle öldürürüm. Tek tek böyle öldürürüm. Ya ama ne zor bölüm ya. Şu keşke bir şey harcadım ben, onu da keşke harcamasaydım ya. Bunların bu kadar zor olacağını tahmin etmiyordum. Lanet girsin ya.
Ne kadar? İnşallah paramız duruyordur. Tamam, paramız duruyor da. Oynanmıyor ki böyle etrafta kırmızı şeyler. İkisi de vuracak. Allah. Arkadaşım olur. Ben bunu öleceğim. Bunu yapmam gerek. Sıra sende. Güzel değil. Para verin. Para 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 para. Daha çok canım gitti. Evet. O bu kadarı bana yeter de artar bile. Şimdi ne kadarımız var? 154. Yok, 154 değil lan. Basket kalt. Oradan şuna bas. Bakın 154, evet 154 varmış. Şimdi tabi şuradaki bunları da öldürürüz. Nasıl diyebileceğim?
Ya. Başka gelmesin ya. Yavaş yaptım ya. Oo. Ne kadar verdin? 187. Şimdi ne kadar oldu? 341. Az kalmış ya. Canımız çok az. Neden az ki? Ha, burada yine çıkacak ya. Bir tane çıksa neyse, iki tane çıkıyor. Savaşılmıyor lanet olası şeylerle. Bir savaş daha yapalım. Bırakalım. Diğeri de saldıracak. Ama uf, çok zor ya. Canım olsa neyse. Üf ya. Dal kafam niye bir şey %100 bir şey harcadım da. Skill gibi bir şey harcadım. Neyse bir savaş daha yapalım. Bitirelim bu bölümü. Her zamanki gibi canımız yok. Ya yerlerde falan bulunsa bile canlar tam hakkını veririm. Ya illa parayla alınacak ha. Vurma vurma vurma.
Üf. Bulamadım. Ya sen de bir git ya. Sıra sende gibi. Ya bu savaşı da yapalım. Ama şöyle son bir tane kalacak galiba. Hadi bir tane çıksa kolay. İki tane çıksa hadi neyse tamam derim de üç tane çıkıyor ya. Da. Arkadaşı da zor ya. Üf. Çok zor bir bölüm ya. Neyse. Bu bölüm hiçbir şey yapamadık. Canımız yok da lanet olsun parayı bir şey harcadım. Her neyse. Bölümü burada bitirelim. Keselim. Geçemedim. Diğer bölümde %100 canımın full olup öyle geleceğim. Çünkü çok zorlar. Her neyse, XGamerTR'den bugünlük bu kadar. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.